Ancak Müslüman bir çevrede yaşayabilirim. Bunların böyle yapması beni rencide ediyor, incitiyor. Onun için ben bunlara müdahale ediyorum. Acaba böyle bir düşünce olabilir mi? Veya tersinden gidelim, almış delikanlı eline bir taş, vitrini kırmaya çalışıyor. Dur oğlum ne yapıyorsun diyorsun. Diyor ben anarşistim, nihilistim, her türlü kuruma karşıyım. Her türlü kurumun yıkılması için her şeyi yaparım, bu benim düşüncemin gereği. Acaba mı? Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi ben şöyle düşünüyorum doğrusunu isterseniz. Bence bunları düşünüp dile getirmek serbest olmalı. Mesela kendini Müslüman ya da İslamcı olarak isimlendiren bir yazar, ya kardeşim Ramazan ayında öğlen yemeği yiyenleri sopalamalı diyebilmeli. Ama eline sopayı aldığı anda devlet onun yakasına yapışmalı. Dur bakalım.
Yani eylem kriteriniz var.
Ha, eyleme eyleme izin yok.
Evet.
Veyahut da efendim işte e, her türlü kurum ortadan kaldırılmalı, insanlığa yapılan en büyük kötülük bu kurumlardır diyen bir insan bu düşüncesini yazmalı, tartışmalı. E, Hyde Park gibi bir yer bulursa, sopa yemeği de göze alıyorsa Türkiye'de, bunu nutuk olarak irad etmeli. Ama eline taşı aldığı anda devlet onun yakasına yapışmalı. Düşünce ve eylem arasındaki o balık sırtı.
Evet.
Şimdi e, bu konuda çok toplantılar yapıldı. Muhtemelen buranın da katıldığı toplantılar olmuştur. Yani bir düşünceyi dile getirmek ne zaman düşünce özgürlüğünün çerçevesi içinde değerlendirilecek, ne zaman e, bir eylem haline dönüşmüş sayılacak ve cezalandırılacak elbette.
Evet. Hocam esasında şöyle bir tarafta var mı? Yani Türkiye'de mesela açılan davaların, özellikle de bu önemli bir takım yazarlarla ilgili veyahut da ünlü bir takım yazarlarla ilgili açılan davaların bir bakıma sanki propaganda mahiyetine de geldi.
E, yanlış yapılıyor.
Yani o yani o şa, o yazardan, o eserden haberdar olmayan da
Onu diyeceğim. Yanlış yapıyor.
Herkes haberdar oluyor.
Doğru. Aynen öyle ya.
Mesela şeyi alalım hele, e, Orhan Pamuk'un, yani yanlış tabii, bir buçuk milyon Ermeniyi kestik, otuz bin Kürdü kestik.
Evet.
Hiçbir e, dayanağı olmayan, hani ipe sapa gelmeyen bir ifade yani.
dayanağı.
Ben Orhan Pamuk gibi değerli bir edebiyatçıya böyle bir şeyi dile getirmeyi asla yakıştıramıyorum. Ama yani saçmalamışsın der geçersin.
Evet.
Yani bunu sen mahkemeye verip hele mahkeme kapısında bir de böyle tezahüratlar, yumurtalar, domatesler yaptın mı, hani duyan duymayan herkes bunu haberdar oluyor.
Evet.
Reklamın kötüsü olmaza giriyor o zaman iş.
E öyle oluyor maalesef. Şimdi gene eski şeye dönersek, ne zaman düşüncedir, ne zaman düşüncenin, düşünce özgürlüğünün koruyucu zırhının dışına çıkılır.
Evet.
Şimdi bu konuda çok toplantılar oldu dedim. Zannederim e, bin dokuz yüz on üç yılında, emin değilim, senin kitapta vardır o, Amerikan Yüksek Mahkemesi'nin aldığı bir karar var bu konuda. Diyor ki, Bir düşüncenin dile getirilmesi diyor, e, mevcut bir terör, anarşi ortamını överse ya da gözle görülebilir bir anarşi tehlikesine ortaya çıkartırsa o düşünce özgürlüğünden yararlanamaz diyor. Şimdi bunun da eksikleri var bana sorarsan. Yani şimdi gözle görülebilir bir tehlike.
Evet.
Şimdi benim gözüm farklı görüyor, buranın gözü farklı görüyor, senin gözün farklı görüyor.
Evet.
Ama gene de şimdiye kadar yapılmış en iyi tanım bu. Yani o eyleme dönüşmesi. Diyelim işte adam sopayı almış lokantaya giriyor, giremezsin.
Evet.
Taşı almış vitrini kıracak, kıramazsın. Başkasına zarar vermek özgürlüğüyle düşünce özgürlüğünü eş anlamlı alamazsın.
Ya da ahali e, alın elinize bayrakları, sopaları, Cuma günü şurada, şurada buluşalım.
Desin. Ben cuma günü tedbir alırım, onları bir şey yaptırtmam.
Hayır. Aha. Evet.
Yani bunu dile getirebilmeli bence.
Evet.
Ama yani mesela şimdi gene şey yapalım, e, P K K. P K K çok insani bir örgüttür dedim ya, bu orada olmaz bu. Neden? Ben oraya binlerce, on binlerce insanım şehit olmuş o mücadelede. Sen böyle söylersen o insanları rencide edersin. Buna izin verilmez. O zaman çatışma çıkar. O zaman çatışma işte bu nedir?
Şimdi o zaman demek ki tarih, evet, evet.
Bir terör hareketini övmeye girer.
Yani şiddet, esasında her türlü şekilde şiddeti övme.
Aynen, tabii tabii ben örnek olarak verdim tabii.
Öyle değil mi? Yani örnek olarak şiddete dönük eylem. Şi, şiddet içeren eylem, şiddeti övme. Bu sınır olursa problem kalkıp çözüm.
O zaman zannederim kalkar. Mesela delikanlı adamlar karılarını dövmeli dedin.
Evet.
Karı, insanlar karılarını dövmeye başladı. Dur şimdi sen o zaman şiddeti çağırdın orada.
Evet.
Orada sen suçlusun.
Evet.
Ama yani e, eğer böyle bir şey olmazsa o zaman suç olmaktan da çıkar. Öyle zannediyorum ki, öyle zannediyorum ki Avni. Yani işin içine eylem girmedikçe, işin içine şiddet girmedikçe benim kanaatim her türlü düşünceyi e, dile getirmek serbest olmaya, demokrasiye bu yakışır.
Evet.
Ha bu hani Türkiye'de var mı? Bence eksikleri var, ciddi eksikleri var. Peki dünyanın herhangi bir yerinde var mı? Vallahi bildiğim kadarıyla yok. Bildiğim kadarıyla yok.
Hepsi eksikli.
E yani eksik, şimdi tabii kamu düzeni burada söz konusu. Efendim iç barış söz konusu. Efendim kimi insanların duyguları söz konusu. Duyguların rencide olması söz konusu.
Bir de tabii toplumların bekası, beka duygusu da önemli.
E öyle tabii.
Yani mesela Hollanda'da ben bu e, uyuşturucu hür, kullanma hürriyeti mücadelesini e, takip etmiştim bir süre. Yani Hollanda çok ciddi olarak var olma mücadelesi olarak adlandırmaya başladıydı.
Evet.
Yani öyle bir süreç ki bu, çünkü e, Bayağı işin içerisinde doktorlar, psikiyatristler falan girdi.
Evet.
Orada mesela o dönem bazı psikiyatristler, bazı doktorlar bazı uyuşturucuların veya bazı keyif verici maddelerin, adam diyor ki yani sigaraya bağımlılığıyla bunun arasında bir fark yoktur. Dolayısıyla bunun da serbest olması lazım. İsteyen bunu serbestçe içebilmeli. Buna ilişkin laboratuvar çalışmaları var, bilmem neler var, şu var, bu var. Fakat kanıtlandığı halde bazısı Hollanda parlamentosu orada çakıldı kaldı.
İzin vermiyor.
Evet.
E, ama tabii Amsterdam'da onların meşhur bir meydanı var.
Karar alamadı. Evet.
Nedir bilmiyorum adını.
Evet.
O meydanda bazı şeyler serbest çünkü uyuşturucu ha müptela olmuş bir adam e,
O reçeteyle alınabiliyor biliyorsunuz. Evet.
Şey tabii oraya karantinaya alıyor, çaresi yok.
onu kullanmak zorunda.
Hatta Almanya'da belediye e, o şırıngaları kendi dağıtıyor.
Evet.
Ha yani
Yani bir bulaşıcı hastalık bir, o, birbirinden
Bari o olmasın.
anladım.
İşte o reçeteyle falan yapıyorlar.
alıyorlar çünkü. Olmaz. Tabii o vahim bir tablo yani o şey.
Fevkalade var.
Yani bunlarda filan bu işte bunları övmek, bunlara insanları sevk etmek, yani biraz daha de, e, suçu belirgin hale tanımlamasını iyi yapmak lazım gibi değil mi?
Evet, evet. Evet.
Yalnız tabii affedersin sözünü kestim.
Estağfurullah hocam.
Şimdi bu gene uyuşturucudan yetmişli yıllarda ben Amerika'daydım. O zamanlar ciddi bir e, kampanya açtı marihuanacılar.
Evet.
Şimdi onlar da ciddi ciddi rakamları koyuyorlar ortaya. Bir ülkede diyorlar efendim sigara serbestse diyorlar.
Alkol serbest.
E, alkol serbestse marihuana neden yasak olsun diyorlar ve işte vücut üzerine, psikoloji üzerine, beyin üzerine olan zararları. Marihuana da şu kadar, alkolde bu kadar, nikotinde bu kadar. Lan hesaba bakınca hadi sigarayı bırakalım, marihuanaya başlayalım demek falan geliyor insanın içinden.
Evet.
Yani e, şimdi düşünce özgürlüğü adına bunu yasaklarsan burada yas- yanlış bir şey yapmış olursun.
Evet.
Evet.
Yani bir yandan toplumun e, düzeni, toplum düzeni falan var. Öbür yandan da yani
Bir insanın ifade özgürlüğü var.
ha yani çok
Evet. Tarttığın zaman ikisini.
öyle. Tabii şimdi sen de onu söyledin.
Evet.
Ben de her yerde onu bu tür toplantılarda dile getiririm. Bu bir bıçağın sırtı.
Evet.
Bıçağın sırtı ne tarafa düşeceği belli değil.
Esasında ben acaba şöyle bir şey de yok mu yani hocam?
Burada burada evet.
Ee, yani suyumu bulandırdın diye bir tabir vardır ya bizde.
Var.
Yani ben sana vurmak istiyorum.
Ben seni yiyeceğim.
Ben seni yiyeceğim.
Tamam o o tabii uygulamada öyle oluyor zaten.
Yani Türkiye'ye dönük yaklaşımında biraz da bunu se- sezmiyor muyuz?
Bazen öyle oluyor. Bu var. Bu, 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 bu var. Şimdi müsaade ederseniz hocamın demin konuştuğu yerde birkaç ilave yapayım.
Hatta evet.
Ee, gerçekten bizim tabii burada tartıştığımız ifade özgürlüğü, yani düşünce açıklama özgürlüğü dediğimiz, yani dışa vurulmuş.
Evet, ifadeyi dile getirme.
Fakat e, hocamın buyurduğu o mesele bin dokuz yüz yetmiş birde Anayasa Mahkemesi'nin kararına konu olmuş.
Evet.
O yıllarda Anayasa Mahkemesi diyor ki kararlarında, efendim diyor, içeride kalan düşüncelere diyor herhangi birisini getirilemez diyor. Nasıl getireceksin zaten? Yani karar böyle.
Yani evet.
Yani sen düşünüyorsun. Serbest düş, bu diyor, bu diyor serbesttir diyor.
Bizim Anayasa Mahkemesi'nde.
Evet, bizim Anayasa
Şimdi bu, bu
Ben bunu da bilmiyorum.
Mahkemesi'nin
serbesttir. Güzel, bu serbesttir de zaten diyelim serbest yok desen ne yapacaksın? Yani diyelim değil serbest. Şimdi bizim anayasamız, seksen iki anayasası bunu ikiye ayırmış. Diyor ki düşünce özgürlüğü, düşünce açıklama özgürlüğü. Ben zaman zaman düşündüm yahu. Düşünce özgürlüğü neye yarayacak, içeride kalmış. Fakat bunun temelinde hocam e, bin dokuz yüz elli tarihli o, o Avrupa Sözleşmesi var ya, bizim imza attığımız, şu anda da gündemimizde olan, belki bundan dolayı biz Fransa'ya şeye götüreceğiz muhtemelen, oraya da belki gireriz fırsat bulursak bundan sonra yapılacakları.
Ona girelim ya, biz de şey yapalım, beraber alalım.
evet. Yani ne yapmalı?
Şimdi, e, şimdi bu, bur, burada orada diyor ki düşünce açıklama özgürlüğü öbürünü ayırmış.
Zaten geleceğiz.
Hocam bunun temelinde şu yatıyor gördüğüm kadar. Engizisyon vardı ya, hani sen hangi dinlersin açıkla bakalım yoksa seni yakarız.
Evet.
O zorla konuşturma mantığına dayanıyor. Bize, bizim kültürümüzde ters o aslında. Yani bizde böyle bu tür efendim zorlama anlamında bizde yok.
Evet.
Açıkladın suçsa suçlu şeklinde. Şimdi İnsan Hakları Mahkemesi bu konuda bin dokuz yüz yetmiş altıdan bu tarafa kararlı bir şekilde gidiyor bu düşünce açıklama konusunda. O yüzdendir ki muhtemelen bizim götürdüğümüz zaman bu dava muhtemelen kazanılır. Şimdi diyor ki şeylerinde e, düşünce açıklama özgürlüğü de özgürlükten anasıdır. Eksen hürriyettir, ana hürriyettir, temel özgürlüktür.
Evet.
Diğerlerin en önünde gelen özgürlüktür. Evet. Fakat ben de mesela zaman zaman düşünüyorum. Bütün özgürlüğümüzü alsa da yaşam hakkı hariç alsalar, ifade özgürlüğünü serbest bıraksalar. İnanıyorum ki günün birinde konuşa konuşa, anlata anlata o alan özgürlükleri geri kazanma şansım her zaman var hocam. Benim şeyim o. Bu
Ben de aynı
Evet.
kadar önemli bu.
kanaatteyim.
Evet.
Nitekim diyor ki o yüzdendir ki ifade özgürlüğünün asıl koruduğu özgürlük diyor İnsan Hakları Mahkemesi. Şu değil diyor. Aa bu da bizim gibi düşünüyor. Ne güzel düşünüyor. Bu değil. Tam aksine diyor, toplumu şoke eden, Allah Allah bu adam deli mi? Nereden çıktı bu da?
Evet.
Diyecek türden görüşleri korumak için vardır diyor. Yani e, şeylerde bu şekilde e, koymuş ve hep bu devam etmiş.
Tabii doğru. Doğru.
Şimdi tabii deminden beri hep aynı noktaya geliyorum. Ben düzenleme bazında e, Almanya, Fransa, e, özellikle ikisi yakın takip ettiğim, İtalya'da kısmen. Bunlarla mukayese ettiğimiz zaman bu konuştuğumuz konular çerçevesinde biz buradan geri değiliz. Düzenleme bazında söylüyorum bunları.
Evet.
Uygulamadaki tabii sorunlar, orada belki dava az açılıyor, bizde dava çok açılıyor.
Evet.
Bir de tabii bizde e, demin bahsettiğim hakim savcılarımızı eğitsek de içindeki kimi duygulardan kurtulması lazım. Ben hakim olarak şunu düşünebilirim diyelim. Ya içimdeki kendi öz düşüncelerim, evet. Şahsi kanaatlerim, ya bir hüküm olsaydı şu adamı mahkum etseydim de diyebilirim. Bu normal insan olarak.
Olabilir.
Ama yoksa burada bir hüküm, bir yolunu bulup da bunu mahkum etmenin gayretine giremezsin.
İşte kenardan falan diye.
Nitekim biz bin dokuz yüz doksan birde Özal döneminde bilirsiniz bu e, eski yüz kırk bir, yüz kırk iki, yüz altmış üç maddeleri kaldırdık.
Evet.
O terörlü kanun içinde kaldırdık bunları. Bunlar önemli bir şeydi kalkması. İyi dedik, önümüz açıldı. Bir süre sonra baktık yüz altmış üçün yerine yüz kırk ikinci madde geliverdi. Ötekini sekizinci maddeye koyuverdiler. Uygulama hep böyle devam etti. Hatta mahkeme kararında enteresan da D G M, biz D G M'yi de kaldırdık ama D G M'nin Ankara'daki D G M'nin bir kararında şöyle diyor. Kararda düşünebiliyor musun?
yüz altmış üçüncü maddenin kalkmasıyla meydanı boş bulanlar. Sana ne kardeşim ya, meydan boş mudur, dolu mudur, bu senin işin mi?
Evet.
Sanki sanki muhalefet lideri.
Sene kaç bunun ki?
İşte doksan ikilerde mi doksan üçlerde bilmem. Bir iki sene sonra.
Bunlar. Evet.
Ve onun yerine allem ettiler, gallem ettiler, bu üç yüz on ikinci madde koydular. Şimdiki uyguladığımız.
Evet.
Gerçi biz demin dediğim gibi bu madde bir şeye bağladık şimdi. Açık yakın tehlike falan o bin dokuz yüz on üçlerden otuz yedide özellikle vurgulayan bir karar, bizde de onun benzeri var.
Evet. Olabilir.
Şimdi biraz daha rahatladı. Dava açılıyor. Sonunda mahkumiyet oldukça az. Yok denecek kadar az ama açılması bile demin bahsettiğim gibi durup dururken kimileri meşhur ediyor. Bence yani hak etmediği halde meşhur ediyor. Yani bir yasağa karşı olan şey acaba bir şey mi demiş bu adam, bir insana merak uyandırıyor.
Evet. Evet.
Ve beni o da rahatsız eden bir şey de şu. Şimdi siz üç dört kişinin görüşünü sanki farklı bir görüşmüş gibi algılayıp onu hep korumaya kalkacaksınız. Avrupa'da gelip onun üzerine bitecek. Yargıyı sık boğaz edeceksiniz. Aynı suçtan yargılanan dava açılmış, belki iki yüze üç yüze yakın başka yazar çizer var.
E zaten üç yüz birden açın.
Adı bile geçmiyor bunların.
Da, tabii en büyük haksızlık da onlara yapılıyor.
Onu söylüyorum yani. Böyle bir şey olabilir mi?
Cezaevinde yatan var.
Doğrudur.
Yani benim düzen burası hocam. Ben de buna bozulup kızıyorum yani.
E yani bu da üzüntü, üzüntü verici.
Şimdi senin görüşün Allah aşkına çok kıymetli de ötekininki görüş değil mi? Böyle bir hukuk olabilir mi? O zaman da hani hukuk vatandaşın gözünden diyorlar ya, zaman zaman eskiden alay için söylerler, kanunlar fakirin takılıp kaldığı örümcek, efendim zenginin delip geçtiği bir örümcek ağı gibi sözlere gidiyor ki bu çok tehlikelidir.
Evet. Evet.
Bakın bir memlekette hukukun üstünlüğü hocam buraya yıpranırsa, yani filandan olursa e, alıp başını geçer.
Ama
Öbür türlüyse takılır kalır mantığı yerleşti mi korkunç bir tablodur Türkiye'de orası.
Tabii doğru.
Yani ben bunu ilave etmek istedim özellikle bu, bu konuda.
yalnız şunu da ben ekleyeyim.
E, tabii.
Yani bizim e, adalet sistemimiz maalesef Burhan çok kötü. Yani mafyaya falan bundan dolayı fırsat veriliyor. Yani e, bugün mü dün mü e, bir e, gazete yazısı, adamın alacağı var, çek e, vermişler. Çekin karşılığı yok.
Evet.
Gidiyor karşılığını istemeye, adam kaçıyor maçıyor, mafyaya gidiyor. Yüzde elli.